Sık o karın kasları. İkinci gün. Abim ölüyor. Bütün gün uyudu. <laughs>
Acıyor lan. Hancım.
Let's go.
Atahancım. Allah. Öyle yap, yerlerin ağzına sıçtın, anneme de söyleyeceğim bunu.
Ya süpürecek orayı ya.
Ya hep süpürür çünkü.
Kesiyor ama.
Ulan var ya, İso'nun sıçtım ağzına.
Zorlandım ya. Onda sıkıntı yok. Düz tarak bulamadım bu arada.
Anne yerin ağzına sıçtılar. Babam da bu işin suç ortağı. Bak bak bak, sanatçı elleriyle ya. Osurdum bu arada.
Aferin sana. Videoya da çektin değil mi bunu?
Üf, rezilsin ha.
<laughs>
Videoya da çıktı.
Dön bakayım. Önce istersen bak sakaldan öbürüyle gireyim.
Arkadaşlar yaptım. Dümdüz ortadan gir, şöyle bir ortadan alnını aç bir.
Hayır ya. Hayır ya, ben önce buraları kesip nasıl olacak bakıp ondan sonra yapmak istiyorum.
Şöyle bir ortadan koysaydın direkt ya.
<laughs> Yapayım mı? Hadi yapayım, öyle yapayım.
Ben hiç karışmıyorum ha, rezillik.
Hadi şöyle bununla.
Onunla olmaz, manyak mısın?
Olmaz olmaz. üç numara o, o, o bayağı koyun gibi.
Bu sıfır. Onunla kafadan önden gir istersen ama yarın sana sana büyük bir ihtimalle önce normal
Yerlere bak. Ne yapacağım buraya sonra, elektrik süpürgesi mi yapacağım? Babam da buna suç ortağı. Ne var ki diyor bir de buna bak anne.
ver be. Daha bunu takma.
Diyor ki ne var ki diyor.
Kaç o?
Yerleri temizleyeceğiz diyor.
O altı mı? dokuz mu? on iki mi? Hadi ortadan giriyorum. <laughs>
Kaç?
Hadi.
on iki bu. dokuz, dokuzu tak bari. dokuz muydu? Evet.
dokuza ne gerek var? Tak üçe ya.
Ya.
üç yok ki.
Al.
dokuz ne ya? dokuz.
dokuz ne?
Oho.
Direkt girecek.
Hadi.
Ben vallahi üzgünüm.
Hadi bakalım.
Ben korkuyorum.
Hadi bakayım Atan.
<laughs>
Şu anda böyle bırak.
Böyle bırak.
Böyle çok ya.
Saç tarar gibi yapmana gerek yok Atan.
Ama bu uzun zaten. Bu normal oldu.
E bu da on iki o zaman. Ha yok, bu dokuz milimetre. Bu on iki milimetre.
Kaç?
Bu yazmıyor.
Ya üç değil, büyükten yapıyor da.
Yap üç ya. Erkek adam gibi.
Hadi yapayım mı üç?
Yap oğlum üç. Uzayacak zaten gene.
Hadi üç yapıyorum. <laughs> Hadi üç yapalım ya.
Ne? Vallahi mı?
Vallahi yapmışken yapayım artık.
Aynen getir.
Sıkıldım ya.
Asker şey ya.
Dayanamayacağım ben yoksa. Yandan kafa tepeden mi gireceğim?
İşte bu be. Ha ya.
Girdi mi?
Ha. Tam ortadan gir ama. Ha.
Ay.
Babam da böyle korku filmi böyle izliyor babam.
<laughs>
Çok kısa. Ay gidiyor.
Alo. Atan saçını kazıyor, onu izliyorum, kameraya çekiyorum şu anda.
Bura böyle olduğuna göre.
Ya bir tane ben vurayım.
Bırak.
Bir tane ben, bir tane ben yapayım.
Bırak.
Dur.
Ha, tam ortada iğrenç yapacak mısın gibi.
Gitti. Aa,
Gel şuraya.
Çok kısa yaptım ya. Çok kötü girdi. Çok kötü girdi. Eşeğoğlu eşek.
Anneme insene. Ben saçlarımı kestim bak diye.
Ağzını.
Ya dedem model yapalım mı? Önce sadece buraları alalım, böyle geniş alalım. Buralar yanlar kalsın.
Nasıl ha?
Niye öyle girdiniz?
<laughs>
Ha?
Böyle gezeceğim evde.
Ay Allah'ım ya. Hadi git kesiyoruz.
Niye?
Hadi. Let's go.
Aa şaşırdı.
Ya oğlum ya askere mi gideceksin ya?
O ne ya?
<laughs>
Çok kısa oldu bu ya.
Hayır ya, yok uzar.
Ya boş ya boş ver.
Bir haftaya uzar ya. Zaten evden çıkamıyor.
Boş ver, boş ver. Güzel güzel hale sokarız onu.
Sokağa çıkma yasağı var. Babam, babam, babam üstten üstten alıyor.
Vallahi çok salakça girdi.
Babam üstten üstten alıyor.
Dur ya.
Öyle saç mı kesilir ya?
Denizhan abi güzel kesti ya.
Yeşim çok kötü girdi.
Annem geldi şimdi bak, yorumlar geliyor.
<laughs> Yorum yapmaya geldi.
Olay yeri inceleme gibi geldi. Niye bu kadar kestiniz ya?
Ya of.
İstemeden mi oldu?
Yok.
Ben istemeden kestim
İstemeden oldu.
Bu isteyerek girdi.
anne ya.
Bu
<laughs>
Ben istemeden kestim.
haşırt diye girdi.
beş lira vereyim keseyim dedim.
Bodozlama ki.
Ver dedi, beş lira verdim, kestiriyor bak.
Ama sonunda alacağım o beş lirayı.
Anne bakar mısın yerlere? Gazete serin dedim. Ne gerek var diyor. Oğuz diyor. Babam diyor.
Ben de dedim, ben de dedim.
Dur be, dur be.
Ben keseyim mi?
Deniz, baba, Denizhan abi kessin ya.
Baba ben keseyim.
Denizhan abi çok
Ben keseyim.
Sıçtı
güzel kesiyor.
Ben keseyim.
ya, sıçtı ya.
<laughs> Ben keseyim.
Şey yaptın ya.
Yapıyorsunuz ha. Lüzumsuz şu an.
Ya bir sus ya.
Vallahi çok kötü.
Ağla bir yandan sana şey <laughs> sana maragıçı se maragıçı se
Çok kötü kesti ya.
ergen şeyi.
Vallahi Yeşim diyeceğim.
Önce dedem gibi yapacağım Yaşo. <laughs> Kelaynak gibi yapacağım. <laughs> Açacağım önce.
Çok kısa.
Sanki hapse girmiş çıkmış gibi ne bu ya?
Evet evet, çok kötü olmuş.
Ya bir susun ya. Daha benim moralimi bozuyorsunuz. Çok güzel dedim.
İyi de niye böyle girdin oğlum?
Peki öyle istiyor, tamam boş ver.
Çok yakıştı de.
Şey gibi, Berkay gibi yapıyor.
Heh. Dur bir dakika.
O kadar da kötü olmayacakmış gibi hissettim şu an.
Ya olmayacak zaten be. Herkes kestiriyor.
Ama ama abartıyorsunuz.
Oğlum annen zaten.
Hiç yapmadım böyle. Bir kere yapmak istiyordum ha.
Peki tamam.
Zaten <laughs> Aa, aa, arkamdan
<laughs> Yeşim gel, Babür çıktı Babür.
<laughs> İşte. Ya bak nasıl oynuyor çocuklar.
Vallahi.
Ya bu herif tabii saçı uzattı böyle.
Eşşoğlu eşeği.
Benim saçım toplu bir dakika, acımasın oğlum, yavaş yavaş öyle. Ha.
Ne güzel sarışın olacaktım bu yaz.
<laughs>
E, böyle yapsın sarışın.
Aynen böyle sarı olursa daha güzel olur.
Olmaz böyle sarı.
Hmm. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Annem ağlayacak, az kaldı. Annem <laughs> annem ağlıyor.
Buna dur oğlum, tabureleri Einstein gibi bırakalım birazcık şeyleri.
Ya f- aman be, korona var dışarıda. Yarın koronanın ilacını buldum da falan.
O zaten anne saç koronayı tutuyormuş. Virüsü tutuyor saç. O yüzden kesmesi iyi oldu.
Biraz şeydeki bıçaktaki kılları al. O acıtmaya başlamıştır. Ulan normal yakışıklı oldu ha.
Yok.
Bence kötü olmuyor bu arada.
<laughs>
Tam bir haftaya şeklini alacak.
Bence de.
Bayağı güzel olacak çünkü siyah değil şu anda.
Annem ağlıyor şu an. <laughs>
Ya annene bakma.
Buradan challenge'ı Denizhan Haznedar'a yönlendiriyor. <laughs>
Ulan daha uzatamamışım zaten. Önce bir uzasın.
Sen de şimdi daha rahat kesersin onunkini söyleyeyim.
Şimdi şey yapmama bak, pahasına mı uzatsam? Kesmeden.
Biraz şeyini temizle, üfle müfle oğlum. Hayır yani bıçakla.
Askerde böyle mi giriyorlar eğer uzun gidersen?
Askerde üç dakikada bitiyor. İzledim ben bayağı, hiç öyle öyle çart çurt çart çurt kesiyor herif hiç. Bana mısın demiyor yani. Arkalarını alması zormuş.
Alacağım ona daha inceyle alacağım çünkü ben yaptım.
Daha ne incesi?
Daha ince alırsa iğrenç olur.
İkiyle.
Hayır hayır, çok iğrenç olur.
yüzde yetmiş bir tamam yeter.
<laughs> Bitiyor, böyle kalıyoruz. Başka da şey.
Öyle bırak değişik ya.